4 günlük kıyafet dikiyoruz serimizin bugün 3. günündeyiz. Bursa Kumaş Dükkanı'ndan aldığım bu cıvıl cıvıl kumaşla beraber yaz elbisesi dikeceğiz.
Hemen şöyle bir kumaşımı ikiye katlıyorum güzelce. Daha sonrasında kalıplarımı yerleştirip kesimini gerçekleştiriyorum. Ön bedenimin göğsümün altından kısmına şöyle büzgü vermiştim. O büzgülerimi büzüyorum. Ön bedenimi ve arka bedenimi yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştirip omuz ve yan dikişlerinin dikişlerini çekiyorum. Dikimini yaptığım kısımların overlocklarını çekiyorum. Ön bedenim şu anda bu şekilde görünüyor. Alt kısmına eteklerin orta kuplarını yerleştirip dikeceğim. Orta eteğimin kupları için yan dikişlerinin nerelerden dikileceğini gösteriyorum. Tam olarak bu kısımdan dikeceğim. Burası benim yan dikişlerim olacak. Gösterdiğim kısımların yan dikişlerinin dikişlerini çekiyorum. Orta eteğimi hazırladım. Şu şekilde de dikişini yapacağım. Gösterdiğim kısımlardan hemen orta alt kup eteğimi dikiyorum. Dikilmiş hali bu şekilde görünüyor. Şimdi de en alt parçam olan etek ucumun dikimini gerçekleştiriyorum. Hemen overlock temizlemesini yapıyorum. Şimdi de yaka biyemi hazırlayıp yaka biyemin dikimini gerçekleştiriyorum. Arka ortaya 60 santimlik bir açıklık bıraktım. Oraya gizli fermuarımı dikiyorum. Yaka biyemin arka kısmının dikişini de çim olarak yaptıktan sonra elbisem bu şekilde görünüyor. Kollarını ve bitmiş halini görmek için sizi Part 2'ye davet ediyorum. Takip etmeyi unutma.